Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. Ve üfevvizu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve iz kâle Lukmanu libnihi ve huve ya'izuhu ya buney la tüşrik billah inneşşirke lezulmun azim. Sadakallahul azim. Ve bellagna rasuluhun nebiyyül kerim. Ve nahnu ala ma kâle halikuna ve razikuna ve mevlana mineşşahidine şakirine bi kalbin selim. Aqulu lekum ve üfevvizu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Evveli rahmet, ortası mağfiret, sonu cehennemden kurtuluş olan bu Ramazan iklimine bizleri ulaştıran Rabbimize hamdolsun. Değerli kardeşlerim, Kur'an-ı Mübin'de Lokman suresinde Lokman Aleyhisselam'ın evladına öğütleri yer alır. Orada bir annenin, bir babanın evladına öncelikli olarak vurgulaması gereken hususlar ön plana çıkartılır. Gelin şu Ramazan ikliminde bu sorumluluklarımızı tekrar birlikte hatırlayalım. وَاِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللّٰهِ اِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ. Hani Lokman Aleyhisselam evladına şöyle demişti ya, Allah'a asla ve asla şirk koşma. İnne şirke lezulmun azim. Şüphesiz ki şirk en büyük zulümdür. Değerli kardeşlerim, bütün kainatı yoktan var eden, varlığından haberdar eden, bizlere sayısız nimetler lütfeden Rabbimizi tanımak, onun Bir olarak bilmek her insanın öncelikli vazifesi ve görevidir. Bunun için şirk en büyük zulümdür. Niçin? Zulüm bir şeyi yerli yerince koymamaktır. Rabbimizin, Allah'ın uluhiyetini ve rububiyetini başka varlıklara yüklemek, işte Rabbimize karşı yapılan en büyük zulüm olarak değerlendirilir. Bunun için yine aynı şekilde insan eşrefi mahlukat olarak yaratılmıştır. O mahluk olan, yaratılmış olan, değersiz olan bir varlığa tapınması, onu ilah olarak tanıması yine insanın o insanlığına bir zelil olarak değerlendirilir. Bunun için kişi önce Rabbini bilecek, tanıyacak ve evlatlarımıza da Allah'tan başka ilah olmadığını, eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh, şahitlik ederiz ki Allah'tan başka hak mabut yoktur ve yine şahitlik ederiz ki Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın kulu ve elçisidir. Bu düsturu öğretmek bizlerin birinci vazifesi değerli kardeşlerim. Bundan sonra ayet-i celile şöyle devam eder. Ve vassaynel insane bivalideyh. Biz insana anne babasına iyilik yapmasını tavsiye ettik. Hameletü ummuhu vehnen ala vehnin ve fısaluhu fi ameyni enişkurli ve livalideyk ileyyel masir. Annesi onu zorluktan zorluğa o dokuz ay on gün karnında taşıdı. Onun emmesi de sütten emme de iki yıla yakın devam etti. İki yıl. Enişkurli ve li valideyk. Bunun için önce Allah'a şükret. Çünkü yaratan O. Sonra da bu zorluklara karşı direnen ve her türlü sıkıntılara katlanan anne babana da teşekkür et ve ileykel masir, dönüşünüz Allah'adır. Bunun için değerli müminler, şu işte koronavirüsün kol geldiği bir dünyada bazı ülkeler dediler ki yaşlılarımızı gözden çıkarıyoruz.
Ne olursa olsun yaklaşımıyla yaklaştılar. Ama bu topraklarda İslam'ın o İslam potasında pişen o gönüller, hayır yediden yetmişe ki doksan dokuz yaşında da olsa o bizim bir değerimizdir diyerek bağrımıza bastık. Bunun için anne babalarımıza karşı sorumluluklarımız, onlara karşı teşekkürümüz hayatlarımız boyunca ne yapacak? Devam edecek. Ki ayeti kerime değerli kardeşlerim, ve in cahedâke alâ en tüşrike bi mâ leyse leke bihi ilmun felâ tudi'humâ. Eğer kişinin anne babası ona bilmediği bir konuda Allah'a şirk koşma noktasında onunla mücadele eder ise, işte bu durumda, isyan durumunda onlara itaat edilmemesi gerektiğini, ama bununla birlikte ve sahibhuma fid dünya ma'rufa, dünyalık işlerde onlarla iyi geçinilmesini bizlere emredilmekte. Ve tebi' sebile men enabe iley, sen Allah'a yönelen kimsenin yoluna yönel. Sümme ileyye marci'ukum, sonra dönüşünüz bizedir. Fe ünebbiküm bimâ kuntum ta'malun, yaptıklarınızdan sizlere haber verilecek. Herkesin yaptığı önüne dökülecek. Değerli müminler, değerli kardeşlerim, İnsan denilen varlık bu yeryüzünde sürekli bir gözetim ve denetim altında. Bunun için insanın yaptığı en ufacık bir iyilik onun önüne çıkacaktır. Yine insanın yaptığı en küçük bir kötülük yine onun önüne çıkacaktır. Bunun için Allah inancının, o sevgisinin, muhabbetinin gönüllere nakşedildikten sonra evlatlarımıza bizim ifade edeceğimiz diğer bir sorumluluk, yapacağı her işin önüne çıkacağını, bu sorumluluk bilinci içerisinde hareket etmesi gerektiğini onlara vurgulamak ve ifade etmek. Bunun için yine Lokman Aleyhisselam evladına öğütlere devam ederken Kur'an-ı Mübin bize bunu şöyle vurgular. Ya büney, yavrucuğum, inneha in teku miskâle habbetin min hardelin, Yapacağın herhangi bir iyilik veya kötülük ne olursa olsun, bir hardal tanesi küçücük bir şey dahi olsa, fetekün fi sahretin, o bir kayanın içerisinde olsa, efis semavat, yok göklerde uçsuz bucaksız o semavatta olsa, ev fil arzı, yok yerin o derinliklerinde yerde olsa, ye'ti bihallah, Allah onu senin önüne çıkaracaktır. İnnallaha latifun habir. Şüphesiz ki Allah her şeyi bilen, her şeyden haberdar olandır. İşte böyle bir bilinç düzeyinde olan kişi yapacağı o güzellikleri artıracaktır. Yine böyle bir bilinç düzeyinde olan kişi yapacağı her davranışı farkında olacaktır. O bırakın annesine, babasına, eşine, yakınlarına sorumsuzca davranmayı, o nebadata, cemadata karşı bile yaptığı davranışlarda sorumluluğun farkında olacaktır. İşte bu sorumlulukları da evlatlarımıza hatırlatmalıyız değerli kardeşlerim. Lokman Aleyhisselam yine öğütlerine devam ederken Kur'an-ı Mübin bize şunun altını çizer. Ya büneyye akimis salâ, yavrucuğum namazını kıl. Değerli kardeşlerim, Allah'ın varlığına, birliğine inançtan sonra kişinin anasını atasını tanımasını vurguladıktan sonra yine yapacağı iyiliklerin, güzelliklerin veya yapacağı kötülüklerin her birinin karşılığını karşısına çıkacağı ifade edildikten sonra o kulluk bilinci ve onun uzantısı olarak da namaz ibadeti hatırlatılmakta. Namaz, قَدْ اَفْلَحَ الْمُؤْمِنُونَ الَّذ۪ينَ هُمْ ف۪ي صَلَاتِهِمْ خَاشِعُونَ. Müminler kurtuluşa, felaha ermişlerdir. Ondan namazlarını huşu içerisinde kılarlar. İnne salate tenhâ anil fahşâi vel münker. Şüphesiz ki namaz kişiyi kötülükten, fuhşiyattan alıkor. Bunun için namaz ibadeti Rabbimize bir kulluk vazifesini yerine getirmekle birlikte bizleri dünyada kötülüklerden koruyacak bir zırh görevi de görmektedir. Ve bu namazlarla birlikte kişi hayatını ikame ettiğinde artık toplumsal sorumluluklarını yerine getirebilecek irade, sabır, gücünü, istidatını elde etmiş olur ki ayet-i kerime ve'mur bil ma'rufi venha anil münker, iyiliği emret, kötülüklerden sakındır sorumluluğunu, toplumsal sorumluluğu önümüze getirir. Bunun için değerli kardeşlerim, İyiliklerin artması için onların emredilmesi, onların yaygınlaştırılması ve kötülüklerin de azalması için hiç şüphesiz ki onlardan nehyedilmesi gerekir ki bu da ferdin, Müslümanın toplumsal bir sorumluluğudur. Peki bunların, ibadetlerin yapılması, iyiliğin emredilmesi, kötülüklerden sakındırılması kolay bir iş mi? Vasbir alâ mâ asabek. Bu zorluklara karşı da, başına geleceklere karşı da sabret emri ile Kur'an-ı Kerim bunlara karşı kişinin sabırlı, metanetli, azimli olması gerektiğini vurgular. Ki bunlar yapıldığı takdirde de inne zâlike min azmil umur, şüphesiz ki bu işler işte azmedilmesi ve üzerinde titizlikle devam edilmesi gerekli hususlar olduğu vurgulanır. Tabii ki bunu yapılabilmesi için değerli kardeşim, insan, kardeşlerim, insanda nedir? Bir alçak gönüllülük, tevazunun olması gerekir ki ayet-i kerime şöyle devam eder. وَلَا تُزَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ. Küçümseyerek insanlara yüzünü çevirme. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا. Yeryüzünde de böbürlenerek yürüme. İnna Allaha la yuhibbu kulle muhtalin fahur. Şüphesiz ki Allah Celle Celaluhu kibirlenenleri, övünenleri asla ve asla sevmez. Vaksıt fî meşşike, yürüyüşünde ölçülü, tabi ol. Vagzuz min savtik, sesini ölçülü kullan, alçalt. İnne enkerel asvati lesevtul hamir. Kötülüğü, çirkin olanı, fuhşiyatı haykıran o seslerin yükseltilmesi Kur'an-ı Kerim'de değerli kardeşlerim merkebin sesine benzetilerek merkebin sesinin inne enkerel asvat, seslerin en çirkini la savtul hamir, merkebin sesidir diye ifade edilir. İşte bu sure-i celilede Rabbimiz bizlere, evlatlarımıza Allah'ın varlığını, birliğini tanımaları, bilmeleri, onu içselleştirmeleri, sonra anasını atasını bilmesi, ondan sonra sorumluluk bilinci içerisinde hareket etmesi, kulluğunu yerine getirirken ibadetlerini, namazını devamlı bir şekilde devam etmesi ve alçak gönüllü olarak insanlar arasında hayatını ikame etmesi. Rabbim bütün evlatlarımızı bu düsturlar içerisinde Hayatlarını ikame edenlerden eylesin. Şu Ramazan bereketiyle Rabbimiz Kur'an'ın yolundan, Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Efendimizin sünnet-i seniyesinden ayırmasın. Onları bizler için göz aydınlığı eylesin inşallah. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.